Geldim ama ben birazdan
Nabız doksan.
Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte dokuz yüz on dört kişiye kovid on dokuz tanısı konulduğunu, yirmi üç kişinin hayatını kaybettiğini, toplam vaka sayısının yüz yetmiş bin yüz otuz iki ve can kaybının dört bin altı yüz doksan iki olduğunu, iki bin altı yüz kırk yedi kişinin daha iyileşmesiyle kovid on dokuz tedavisi tamamlananların sayısının yüz otuz yedi bin dokuz yüz altmış dokuza ulaştığını bildirdi.
Ee, şikayetlerinizde ateş var mı?
Bakanlığın internet sitesinde yer alan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da Twitter'dan paylaştığı Türkiye günlük koronavirüs tablosunun güncel verilerine göre bugün otuz beş bin üç yüz otuz beş test yapıldı ve dokuz yüz on dört kişiye kovid on dokuz tanısı kondu. Son yirmi dört saatte yirmi üç hasta vefat etti, iki bin altı yüz kırk yedi hasta iyileşti. Toplam test sayısı iki milyon üç yüz otuz sekiz bin beş yüz doksan üç, vaka sayısı yüz yetmiş bin yüz otuz iki, vefat sayısı dört bin altı yüz doksan iki olarak kayıtlara geçti. Toplam yoğun bakımdaki hasta sayısı altı yüz on üç, solunum cihazına bağlı hasta sayısı iki yüz yetmiş dört, iyileşen hasta sayısı yüz otuz yedi bin dokuz yüz altmış dokuz oldu.
O da belki üşütmeden de olabilir. Cam açık yattı.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından son verilere ilişkin filyasyon çalışmalarında geçmiş olsun ziyareti sebebiyle bir ilimizde yüz doksan kişiye virüs bulaştığı tespit edildi. Bir diğer ilimizde asker uğurlamasında elli sekiz kişi virüsle enfekte oldu. Yeni iyileşen hasta sayımız iki bin altı yüz kırk yedi. Tedbir azaldıkça tehdit artıyor değerlendirmesinde bulundu.
Sadece ülke olarak değil, tüm dünya olarak tek bir noktaya odaklandığımız bir dönemdeyiz.